Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nereye? Küçük şerefsizin arenasına bakacağız abi.
Rumble time!
Arenaya gidelim bakalım. Ne oluyor lan burada?
Non-human, are you? Look for your kind beyond the walls.
Ne bu sertifika? Demek. Aa, ne güzel. Bedavadan şey bulduk ama. Dur, arenaya gideceğim abi.
You heard?
Beyler.
Cleaver's ass.
Arenaya başka yerlerden girişler mi var? Yok. Arena burası. Burasını ben yetiştik. Tamam. Tamam tamam tamam.
I kill him.
Beyler.
Getting on me
Açın kapıyı, ben Zdenek. Zdenekmişim.
Greetings.
Selamlar.
Don't know you. Not letting you in.
Oğlum ben Zdenek'im lan.
Recognize this piece of paper?
He?
Uh, fight
Good, you can read.
says, uh...
Mm-hmm. I'm dead.
Uh,
Oğlum adam salak. Ee, evet yazıyor.
don't you go wandering. Straight to Igor now.
Oh, yeah.
Fair enough.
Down the corridor, left.
Uyuşmuş amına koyayım. Biz tekten. Igor.
Get ready. Your turn now. I am ready. Uh, remember our deal, I hope.
Igor, Igor, Igor.
I switched this sword last Oi!
Şu değil mi? Tahtında oturmuş buraya. Kardeş.
That's it. You agreed on
On the guards.
Ne yapıyorsun?
Take it.
I need work.
What can you do?
Good with a sword.
Oğlum.
Wouldn't scoff at.
Ya salak mı? Witcher var karşısında amına koyayım.
And who here would you protect?
Kendi milleti. Abi küçük şerefsizden bahsetmek yok.
Crowds can spin out of control. Somebody's gotta...
Hmm. Claim any kind of ex-
Çok kavgaya girdim ya.
Done my share of fighting. Wouldn't care.
Have you killed humans?
Tabii ki de.
Sometimes.
Bazen.
Why not come out and say you're a witcher? It's...
Not looking for any monster contracts. Need a regular...
Hmm, I'll have to test you. I want to see. You shall fight in the arena.
Tamam.
Set me up.
Already have. Shall we start right away?
Henüz değil abi. Önce ufak bir işim var.
Need a moment to get ready.
Don't keep me waiting.
Ufak bir işim var.
City so
Kimdir o iş? Tatır'ın cüceleriyle.
So buckwheat millet they seem to be so pale if you ate onions and
Ben dövüşmem arenada falan.
swords.
Hepinizi şimdi sikeceğim.
I say,
Cüceler. The Wolf.
Red to red, yellow to yellow, and white to white.
Heh. Burada beni bekliyorlar.
hey, wait.
Beyler. Haydi bakalım.
Cleaver send.
Aye, he did.
Hadi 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 hadi.
Let's go.
You heard them.
Let's go.
Many thanks to you, Geralt. Folk in this city.
<laughs> <laughs>
Hygiene's as poor as...
İşte şimdi Witcher'ı görün bakayım.
Let's dance.
Witcher iyi miymiş kötü müymüş? Adam Witcher sınacak amına koyayım. Sen kimsin lan? Beni sınıyorsun. Yakarım oğlum sizi. İşte bak beni sınıyor ya. Ben yanlışlıkla takıyorum amına koyayım. Bunu tak. Peki şöyle bunu tak ha. Diyorum yanıyor manıyor. Gerçi bu da iyiymiş ama ya. Bu ne? Eksi yirmi beş, eksi yirmi beş. Yok oğlum iyi değil amına koyayım. Dur beynim yok. Lan Igor yarra. Lan beni mi sınıyor? Ha? Nereye gitti lan Igor? Konuş. Igor nerede? Nerede Igor?
Should search this hole.
Hangi delik? Araştırıyoruz dur bak. İyi araştırma araştırayım abi. Bir bok bir şey mi var? Halat merdiven. Neyse dur. Gelin lan. Gel buraya. Bom bom. Şöyle döne döne saldırıyorum. Igor nerede?
I'll cleave you in two, you plowing mutant.
Gelin bakayım. Ben bir Witcher'ı bir deneyeyim abi. Witcher bir bakayım nasılmış Witcher, iyiymiş kötü müymüş Witcher. Seni bir sarmam lazım abi. Oğlum. Şşt. Ağır ol lan.
Not good.
Siktir git şimdi. Hmm. Hmm. Aman okudum. Tamam, sonra konuşuruz. Şimdi şu piş hakkında şey arayalım. Şurada şey var. Igor anahtarı. Tamam. Ha. Ha. Igor'dan mesaj. Okey. Nereden gidiyoruz lan? Şuradan gösteriyor ama. Hı. Heh. Hiç ya. Göte bak. Bir şey sanacakmış amına koyayım.
Floor's worn by a moving door. Something behind this wall.
Eee. Ha. Kol varmış. <laughs> Eee. Oh. Oh.
Gizemli mektup. Ankara'da falan şeyler diyorlar. Tamam. Bir şey yapalım. Satır'a gidelim. Satır. Satır. Yarrağımı kaşır. <laughs> Aa. <laughs> Nereden gidiyorum? Kapalı burası. Ya satırcık. Benim malı orada kalmış. Bir de F beş çakalım. Ne olur ne olmaz.
My dad didn't like us. The eternal fire protects us.
Eternal Fire. Siksin sizi amına koyayım. Siz de çıkıyor da hiç haberiniz yok valla. Yalama olmuşsunuz artık. Dini tarikattan.
Oh!
Oh! Yeah, life's not enough in the gutter.
Gidin be. Ha, muhafızlar ne yapıyor? Aynen.
Lots of fuss over Ugh,
Millet bari muhafız orada böyle uyuyor.
Wonderful.
Wonderful aynen. What a wonderful day. Oğlum tatlı demek mekan nerede ya?
A fine kettle of fish.
Ha, burası mı? Satırcık. Carlo vesaire mi lan ismi?
What do you want?
Konuş bakayım neymiş bu şey ya?
What can you tell me about?
Aiming to write his biography. Put his dad in it.
I'm all ears.
Okey.
Whoreson Senior was the most ruthless man I've ever met. Unmatched to blackmail, murder. Junior inherited all his gaffer's traits except one, his love of... Then he promptly took over all his dear dad.
Ha, babasını öldürmüş yapmış.
Went to Junior's.
I heard, I heard. My lads near came.
<laughs>
I know, Whoreson. Wherever he is, he's positively furious.
Can't wait.
<laughs> Patience, Witcher, and cheer up. Cleaver pays.
Eyvallah kral. Tamam. Bu da bitti. Bir dahaki bölümde nereye gidiyoruz? Gizlenme yerine gidiyoruz abi. Hoşça kalın.